Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır. Dün bir tane video çektik. on bin win streak geliyor diye Jonas dünyada en fazla win streak'e ulaşacak diye düşünmüş olduğum oyuncu patladı. Patlamayan kalmadı. Herkes patlıyor ya. Hatta dünya sıralamasında bir tane Sprout var. Dünya yüz elli beşincisi herhalde yüz elli altı veya yüz elli dördüncü olmuştur. Adını yanlış hatırlamıyorsam e, görürsem hatırlarım. Yani adını hatırlarım. Görürsem hatırlarım. Şu an aklımda değil. dört bin dört yüz kırk beş falan yapmıştı o. Dünya üzerinde, yani en azından bu bizim serverda, Çin serverını saymıyorum. Dünya üzerinde en fazla streak'e sahip olan oyuncu bildiğim kadarıyla o. Ondan da daha fazla zafer serisi yapan yok. The God Luca vardı. O da üç bin altı yüzde falan kendini patlatmıştı. Jonas üç bin altı yüz otuz zafer serisinde patladı. Videolarda yok bu. Ee, bununla alakalı kendisi bir şey de paylaşmadı. Halen daha her gün işte üç bin streak yaptım, üç bin yüz yaptım falan filan diye paylaşım yapmaya devam ediyor. En sonda üç bin altı yüz otuzda patlamasıyla alakalı bir video paylaşacak. Ona kesinlikle inanıyorum. Çünkü halen daha bu üç bin, üç bin yüz, iki bin sekiz yüz falan yaptım diye video paylaşıyor. Instagram'da bu çok güzel reaksiyon alıyor. Hani videoları böyle bayağı otuz bin, yirmi beş bin falan beğeniliyor. Güzel gösterim alıyor. Bunun da e, bozulmasını istemediği için şu anda bununla alakalı paylaşım yapmıyor. Ama ben dün videomda baktığımdaki kupayla şu anda bakacak olduğumuz kupa farklı. Kupası artmış ama streak'i aynı. Ve streak'inin bu şekilde patlamış olduğunu anladık. Sadece bununla da alakalı değil. Şimdi sizlerle birlikte e, oyuncunun, istemiş olduğunuz oyuncunun profilini yazarak en son hangi maçları oynamış, şimdiye kadar hangi klanlara girmiş, isim rengini bile ne zaman değiştirdiğiyle alakalı güncellemelerinin olduğu bir site var. Brawlify diye. Oradan bakacağız. Hatta dün Sniper'la, dünya birincisi olan Sniper'la maç oynamış. Hatta dün değil ya, dört saat önce. Aynen. dört saat önce Sniper'la maç oynamış. Savaş topunda Sniper e, streak kasabilsin diye onunla maç oynamış. O Mortis almış Sniper. Bu da Kenji almış. O şekilde ona yardım etmiş. En son oynamış olduğu maçlar bunlar. Dün biraz elmas kapmaca falan oynamış. Lan dedim acaba bu kaybetmiş ama şuradaki mücadeleyi falan mı kaybetmiş acaba diye düşündüm. Yok, normal bayağı bildiğiniz kaybetmiş. Dümdüz kaybetmiş. Şimdi sizlerle birlikte profiline bakalım ilk başta isterseniz. Ekran yakalamayı açtım. Bu Jonas'ın profili. Görmüş olduğunuz gibi I D'si bu. Klanı bu. Şu andaki kupası bu. otuz yedi bin yüz otuz bir. E, aşağıda oynamış olduğu, en son oynamış olduğu maçlar var. Bakın hatta biraz yakınlaştırayım, yakınlaştırayım şöyle. Kazanmış, kazanmış. Kazanmış. Kırmızı olan burada kaybetmiş abi. Şu maçı kaybetmiş. Şu maçı kaybetmiş. Bak defeat eksi yedi yemiş. Dün oynamış, Colt oynamış. Colt'la kaybetmiş. Geliyoruz buraya, elmas kapmaca kaybetmiş. Dün dediğimiz ne? Dün de değil hatta on yedi saat önce kaybetmiş. Bakın dört saat önce oynamış. Kimle? Sniper'la. Sniper kim?
Açılsın sayfa abi. Ahını da bu. yüz kırk iki bin iki yüz yirmi iki kupaya sahip. Ee, Sniper'la oynamış. Sniper'la oynamasının nedeni biliyorsunuz, maçlar kaybedildiği zaman streak patlıyor ve beş streak'e ulaştıktan sonra siz her maçta kazanmış olduğunuz kupanızın üzerine artı beş kupa daha fazla alıyorsunuz. Bunu beşe tamamlamak için Sniper'la şey, Jonas'la birlikte oynamış Sniper. Bu olay bu. on yedi saat on sekiz saat önce bakın artı artı alıyor, eksi yiyor. Artı alıyor, eksi yiyor. Böyle girmiş. YouTube'da videoları falan yok. Sadece Instagram'da gördüm ben. Ee, oyundan da şimdi bakacağız sizlerle birlikte. Jonas Sniper'da aha, kupasını gösterdik sizlere. Jonas'ın burada işte profilini falan görüyorsunuz. İşte bak emojisi, şey, profil simgesini falan ne zaman değiştirmiş, onları falan bile yazıyor. Aşağıya indik, bakın kazanmış kazanmış kaybetmiş kazanmış kazanmış kaybetmiş. Düello oynamış kaybetmiş. Tek hesaplaşmada da kaybetmiş. Bu şekilde. Şimdi, şimdi ee, dün videoyu çekerken bakın hatta şöyle kendimi şu an yukarı koyayım. Her şey aynı abi sağdaki videoyla. Başlıyoruz abi. Bakın Jonas'ın profiline dün bakmışız. üç bin altı yüz otuz kupa şey seri otuz altı bin dokuz yüz seksen altı. otuz altı bin dokuz yüz seksen altı. Notumu aldım kenara. Kupası buydu dün. Ee, sonra sonra üçe üç zaferi üçe üç zaferi altmış dokuz bin altı yüz altmış. iki iki zaferi yani duo zaferi elli dört bin doksan altı. Şey, elli dört, beş bin, beş bin dört yüz doksan altı. Tek zaferi üç bin altı yüz otuz üç. Bu. Tamam. Streak de zaten üç bin altı yüz otuz. üç bin altı yüz otuz. Şimdi gelin şu andaki güncel streak'ine bakalım. Nasıl bakacağız? Mesela siz bir oyuncunun e, profilini incelemek istiyorsunuz. Onunla alakalı bildiğiniz tek şey oyuncunun I D'si. Bakın mesela ben burada Jonas'ın I D'sini biliyorum. Ne? Bu. Etiketi bu. Bunu arama yerine yazıyorsunuz bu sitelerde. Brawl Time Ninja olur, e, Brawl Leafy olur, Brawl Stats olur. Yazdıktan sonra klanını buluyorsunuz bunun. Klanına gidiyorsunuz. Klanı da bu. Klanının etiketini, klan etiketini gelip burada kulüp araya yazıyorsunuz abi. Yazdınız ya. Skibidi Sigmas. Aşağı iniyorsunuz. Kupasının kaç olduğunu gördünüz zaten az önce. Bakın Jonas'ın kupası otuz yedi bin yüz otuz bir. Geliyorsunuz. otuz yedi bin yüz doksan beş. Site biraz geç güncelleniyor. Onunla alakalı ufak bir gecikme var. Ama bu problem değil. Jonas'ın kupası şu anda kaç? otuz yedi bin yüz doksan beş. Az önce videoda baktığımızda kaçtı? otuz altı bin dokuz yüz seksen altı. otuz yedi bin yüz doksan beş, otuz altı bin, şey otuz altı bin dokuz yüz seksen. Arada bir iki yüz, iki yüz yirmi kupalık bir artış var. Ama seri üç bin altı yüz otuz. Halen daha seriye. Halen daha aynı seriye sahip. Aynı seriye sahip ama kupası artmış. Şimdi üçe yüz zaferine bakalım. altmış dokuz bin altı yüz altmıştı. altmış dokuz bin altı yüz seksen beş olmuş. yirmi beş tane üçe üçte zafer yapmış. beş bin dört yüz doksan altı tek aynı. üç bin altı yüz otuz çift zaferi vardı. Şimdi üç bin altı yüz otuz üç çift zaferi var.
Vay be, şansa bak. Dünkü videoda baktığımızda Streak'le çift zaferi aynıydı bu oyuncunun. Keşke çift zaferini artırmasaydım be. Zaten Streak'in patladı. Bari hani işte ben çift hesaplaşmayı seviyorum, onunla aynı falan filan diye diyecektim ama yok baba. Önceden de aynıymış. Ha bir dakika, üç bin altı yüz. Ha, özür dilerim. üç bin altı yüz otuz üç çift zaferiydi zaten. Ben Streak'le karıştırdım. Çok pardon. Tamam. Çift zaferi aynıymış dün de. Aynen, okey. Ay Savaşçısı Janet. Şuraya da Streak emojisini koymuş. Bu şekilde patladı. Ve savaşlara bakalım abi. En çok kupa altı yüz doksan üç altı yüz yirmi yedi. Nasıl patladığı ile alakalı video yok. Yani yazık oldu ya. Sen gel. Yani ana hesabından bütün savaşları kırk dokuz kupaya düşür. altmış dokuz, üç yüz otuz beş, beş yüz falan ama sonra gel patla. Patla, patlayabilir. Ve mesela videosunda bakıyordum. Yani ne bileyim, riskliydi. Ben hep savaş, ben hep savaş topu oynadım streak kasarken. Ve patlamanın, patlamamın nedeni de saçma savaşçılarla girmem. Ben mesela, e, iki bin yetmiş yedide patladım. Patlamazdım. Çok ciddiye almadım. Bilerekten ciddiye almadım. binde patlamadım, iki binde patlamadım, solo girdim patlamadım. Ama şurada patladık. Bak aha. En son maçta burada. Bo girdik. Daryl girdik. on level, on bir level. Ya ben böyle girmem ki. Benim oynadığım bütün savaşlar bellidir. Jackie Ems. Yeni güncellemede Jackie Daryl olurdu. Ama ne on bir seviye Daryl bulabildik ne de on bir seviye Jackie bulabildik. Bu şekilde girdik. Biz de patladık. Bizim profilimizde iki bin yetmiş yedi gözükecek. Jonas'ın profilinde üç bin altı yüz otuz gözükecek. Yani bu şekilde e, dünya sıralamasında bir Sprout vardı. Dünya yüz elli beşincisiydi. Hemen ona da bakalım. O şu anda en fazla şeye sahip olan oyuncu. Sprout. Dünya aşağı iniyoruz. Aşağı iniyoruz. yüz elli beş. Hala aynı. Periluki. Abi bu adamın güncel artıyor serisi. Bu adam patlamamış. dört bin dört yüz elli beş falandı dün. Harbi diyorum, yayında bakmıştık. Tamam. Şu an dünya üzerindeki en fazla strese sahip olan oyuncu bu. Ve bu adam da kasacaktır. Gidiyor, hala da gidiyor. Profil bakalım. yirmi dört bin beş yüz doksan yedi. Yani her maç sonunda çıkıyor. Her maç sonunda çıkıyor. Şimdi her maç sonu bak. Şimdi mesela siz gol atıyorsunuz ya. Gol atarken e, oyun bitimine beş saniye kala çıkmanız lazım. Yani golü siz değil de takım arkadaşınız atacaktır. Diyecektir ki işte Peri, ben gol atıyorum, sen oyundan çık şimdi. Zaten kolay rakipleri geliyor. Savaş kupasından anlayacaksınız abi. En az kupaya tıklayın. Bak hala yüz kupa bunların. yüz, yüz, iki yüz, iki yüz. Belli bir yerden sonra bin iki yüz doksan yedi, doksan dokuz bir seviye Sprout. Manyak abi. Ee, aşağılara geldik. on bir seviye. beş yüz, iki yüz kupa. Bak kaç tane iki yüz var. Kaç tane yüz var. Müthiş. Bu adam mesela çok da iyi oynayan bir oyuncu. Eski profillerine bakalım. Ustalar yapmış soloyu. Efsane iki falan. Ustalar solo yapmış. Müthiş bir şey. Ve yetmiş yedi bin en fazla kupası. Creator zaten.
Bu adam yapacaktır bayağı. Ben buna inanıyorum. dört bin sekiz yüz kırk iki. Dün dört bin dört yüz elli beşi bunu da patladığını zannediyordum. Patlamamış demek ki. Tamam. Şurada ne kadar kaldı? dört gün, yedi gün, on bir gün kaldı. on bir gün sonra artık streakler şu profilin şurasında, sağında, solunda bir yere işte şuraya yazacaktır abi. En yüksek kazanma serisi iki bin yetmiş yedi Bilek Gücü. iki bin yetmiş yedi Cyberpunk. Bu hesapta bende arkadaş ekli olan iki yüz seksen sekiz oyuncu var. Korves'te hala kasıyor. Henki bin iki yüz elli yapabildi mi? Bakalım en az kupa. Abi Henki yapmıştır. Manyak gibi oynuyordu Henki zaten. Bakalım. Buraya kadar izliyorsan Korves yaz bana özelden. Bakalım izliyor musun buraya kadar? Hank nerede? Yapmış. Vallahi yapsın artık, çok oynadı Hank'i. En az kupası da. Aa, Miko'yu otuz beş yapamamış. Bakın Miko'su bin doksan iki kupa. Benim Miko'm ne kadar? Bak şimdi abi. Ben Miko'yu kastım bayağı. bin yüz doksan mı? bin yüz seksen mi? Ne yaptım lan ben o Miko'yu? En çok kupaya tıklayalım. Miko neredesin? bin yüz seksenmiş. Tamam, ben Miko'yu yapacağım. otuz üç rank. Bak Miko otuz üç rank. Bit otuz iki rank. bin yüz seksen, bin yüz otuz, bin elli sekiz. Bakalım abi ya. Benim hedefim altmış bir tane otuz bir, otuz beş rank yapmak. altmış bir tane. Streak de altmış bir zaten. Trabzonlar plakalarını her yerde e, vurgularlar. Ben de öyle olduğum için. altmış bir tane otuz beş rank yapacağız. İnşallah, bakalım nasıl yapacağız bilmiyorum ama üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı, on yedi tane bu sezon yapmışız. on yedi. Aşağılara indik. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. otuz bir iyi yapmışım lan. otuz bir. Aşağıda bir tane olacak. otuz iki. Abi otuz iki tane yapmışım. yirmi dokuz tane daha yapmam lazım. on bir gün sürem var. Bir günde üç tane dört tane falan yapacağım ama biraz zor ya. Nasıl yapacağım bilmiyorum. seksen dört savaşçı var. Hmm. Deneyeceğim. Hep yayında oynayacağız ki hep yayında oynuyoruz zaten. Bakalım neler olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Videoyu beğenmeyi unutma ama.